Arkadaşlar merhaba, dersime hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizinle üslü sayıları işleyeceğiz. Üslü sayıları dört videoda biz sizinle beraber olacağız arkadaşlar. Çünkü e, L G S'de, K P S S'de, T Y T'de hepsinde çıkan bir konu olduğu için temel bir konu. E, en az hani katılacağınız bundan sonraki sınavlarda bir soru, iki soru garanti çıkacaktır. L G S'de de arkadaşlar biz L G S videosu çekiyoruz şimdilik. L G S'de de en az üç ya da dört soru e, üslü sayılar konusundan mutlaka gelecektir arkadaşlar. O yüzden önemli. Hemen başlayalım. Birinci videomuzda neler, iş-, neler işleyeceğiz arkadaşlar? Üslü sayıların negatif kuvvetleri, negatif sayıların kuvvetleri, tek ve çift kuvvetler, rasyonel sayıların kuvvetlerini işleyeceğiz. İkinci videomuzda üslü sayılarda işlemler, e, çarpma, bölme, toplama, çıkarmayı göreceğiz sizinle. Üçüncü videomuzda çok büyük, çok küçük sayılar, bilimsel gösterim ve, e, nitelikli soru çözümü yapacağız arkadaşlar sizinle. E, hemen başlayalım. E, beşinci sınıftan itibaren üslü sayıları görüyoruz zaten. Biz beşinci sınıftan itibaren tekrar ederek arkadaşlar kolaydan zora, videomuzun adı da zaten kolaydan zora üslü sayılar. E, doğal sayıların kuvvetlerinden başlayalım. Şimdi ikinin onuncu kuvveti diye söylemiş bize arkadaşlar. Bu, e, üst taraftakini arkadaşlar adı üzerinde üs veyahut da kuvvet diyeceğiz. Peki alt tarafa taban diyoruz arkadaşlar. Ve taban üslü sayı ve, e, taban ve üssün oluşturduğu sayıya da üslü sayı diyoruz arkadaşlar. Şimdi iki üzeri dört ifadesi var. Bunun açılımını yapacağız. Yani ikiyi dört defa yan yana çarpacağız. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört defa yan yana yazdığımız zaman bu çarpımı yaptığımızda arkadaşlar değeri iki kere iki dört, iki kere iki dört, dört kere dört de üslü sayının değeri de on altı olur. Peki üçü bir, iki, üç, dört, beş defa açılımını yapmış. Yani üçü beş defa yan yana yazdığına göre bu ifade üç üzeri beştir arkadaşlar. Peki değeri nedir? üç kere üç dokuz, üç kere üç dokuz, dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir ile de üçü çarpınca arkadaşlar iki yüz kırk üç yapar. Peki yüz yirmi bir, if-, değeri yüz yirmi bir olan bir ifade varmış. Bunun açılımını yapacağız ve üslü sayı olarak yazacağız. Yani yüz yirmi bir ifadesini biz üslü sayı olarak yazmak istiyoruz. yüz yirmi bir arkadaşlar on bir çarpı on birdir. Dolayısıyla on biri iki defa yan yana çarparız. Açılımı da on bir çarpı on bir olduğunu görürüz. Peki dört, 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 dört yan yana çarpımlar arkadaşlar n tane yazdıysa bunu üslü sayı olarak dört üzeri n olarak ifade ediyoruz. Peki bir üzeri beş. biri beş defa bir, iki, üç, dört, beş defa yazdığımız zaman bu çarpımı yaptık. biri ne kadar yan yana yazıp çarparsak çarpalım cevabımız hep kesinlikle bir olacaktır. Peki bir üzeri on nedir arkadaşlar? birdir. O zaman şunu diyebilir miyiz? birin bütün kuvvetleri birdir. Peki sıfır üzeri dört. sıfırı dört defa yan yana yazalım. bir, iki, üç, dört defa yan yana yazdık arkadaşlar. Bunun cevabı yine sıfırdır. Peki sıfırı sekiz defa yan yana yazarsak cevap yine sıfırdır. O zaman diyebilir miyiz? sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır. Bakalım sıfır üzeri sıfır arkadaşlar. Bakalım sıfır üzeri sıfır kaçtır? sıfır üzeri sıfır bu ifade arkadaşlar tanımsızdır. Unutmuyoruz. Peki yedi üzeri sıfır.
Bir sayının sıfırıncı kuvveti arkadaşlar daima birdir. altıncı sınıfta görmüştük. on üzeri sıfır bir sayının sıfırıncı kuvveti daima birdir. kırk üzeri bir arkadaşlar kırkın birinci kuvveti. kırkı bir defa yazacağız. O yüzden kırk yazdık. Peki iki yüzü bir defa yazacağız. Bir defa yazdık. iki yüz oldu. Peki her sayının birinci kuvveti de kendisi oluyormuş. Bunu bu şekilde görebiliriz. Peki devam edelim. Burada bir işlemimiz var. üç üzeri iki artı beş üzeri üç artı dört üzeri sıfır artı beş üzeri bir artı yedi üzeri sıfır. Arkadaşlar tek tek değerlerini bulursak bunların. üç üzeri iki. üçü iki defa yan yana yazarsak cevabımız dokuz çıkar. Peki beş üzeri üç. beşi üç defa yan yana yazarsak arkadaşlar, pardon beş yazacağız. Bunun cevabı da beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş de yüz yirmi beş çıktı. Peki dört üzeri sıfır. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti arkadaşlar birdir. Bunu da bir bulduk cevabını. Şurası yüz yirmi beş. beşin birinci kuvveti, her sayının birinci kuvveti kendisidir. beş bulduk. Bu da beş. Peki sıfırın yedinci kuvveti, sıfırın bütün kuvvetleri kendisi hariç, sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç cevap sıfırdır. Bunu almadık yani toplamada. Peki toplarsak bunları yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz otuz bir, dokuz daha yüz kırk yapar. Cevabımız yüz kırk oldu arkadaşlar. Peki aşağıdaki ifadeler üslü olarak yazıldım diyor. Arkadaşlar dört artı dört artı dört artı dört. Peki bunu çarp toplamayı arkadaşlar biz çarpma olarak kısaltabilir miyiz? dört, dört tane dördün çarpımı şeklinde yazabiliriz. Peki dört tane dört. Bakın toplamayı çarpma şeklinde kısaltıyoruz. Peki dört kere dört de dört üzeri iki olarak yazılabilir değil mi? Ya da bunun cevabı on altıdır. on altı başka e, hangi sayının kuvveti olarak yazılabilir? iki üzeri dörttür arkadaşlar. Veya on altı üzeri birdir. Bunları unutmuyoruz. Peki sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz k tane demiş. O zaman biz bu ifadeyi arkadaşlar sekizin k'ıncı kuvveti sekiz üzeri k da diyebiliriz. Peki on artı yirmi artı otuz artı kırk arkadaşlar bu toplamı yaptığımız zaman yetmiş, otuz daha yüz yapar. Peki yüz üslü sayı olarak yazarsak yüzü biz on üzeri iki midir? Veya yüz üzeri bir midir? Peki devam ettik. iki artı iki artı dört artı dört artı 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 sekiz demiş. Toplarsak bunu arkadaşlar iki, iki daha dört, dört daha sekiz, dört daha on iki, altı daha on sekiz, altı daha yirmi dört, sekiz daha otuz iki yaptı. Peki otuz ikiyi bir sayının kuvveti olarak yazmaya çalışacağız. Bu da arkadaşlar iki üzeri beştir veya otuz iki üzeri birdir diyoruz. Üslü ifadeyi yazma bir doğal sayının kuvveti bu şekildeydi arkadaşlar. Peki devam ettik dersimize.
Şimdi negatif sayıların kuvvetleri var arkadaşlar. Negatif sayıların kuvvetleri. Şimdi eksi üçün ikinci kuvveti. Bunu yapmaya çalışacağız, bulmaya çalışacağız. Şimdi eksi üçü biz tabanı iki defa yan yana yazacağız. Eksi üç çarpı eksi üç. Peki eksi ile eksinin çarpımı diyorduk ilk başta, artı yapıyorduk. üç kere üç de dokuz oluyordu. Peki eksi dördün sıfırıncı kuvveti. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti arkadaşlar nedir demiştik? birdir demiştik. Dolayısıyla burada da bu geçerli. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti, bakın parantezin dışında sıfır olursa bu cevap bir olacak. Peki niye böyle olacak? Tek ve çift kuvvetlerde öğreneceğiz arkadaşlar niye böyle olduğunu. Peki eksi beşin ikinci kuvveti. Eksi beşi bir, iki defa yan yana yazıyoruz. Peki parantezleri burada niye kullandık hocam? Burada niye kullanmadık? Çünkü arkadaşlar parantezi karıştırmamak için yapıyorum. Sen burada da karıştırmayacaksan yine yazabilirsin. Peki eksi ile eksinin çarpımı artı beş kere beş de yirmi beş oldu. Peki eksi dördün üçüncü kuvveti eksi dört, eksi dört, eksi dört çarpımını yaptığımız zaman eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, dört kere dört on altı, on altı kere dört de altmış dört yapıyor. Peki parantezin anlamı arkadaşlar, parantezin anlamı çok büyük üslü sayılarda. Eksi yedinin ikinci kuvveti. Şimdi dışarıda bakın parantezin dışında bir üslü sayı varsa bu içerideki eksiye karışabilir. Ancak parantez yoksa bu üs bu eksiye karışamaz arkadaşlar. Bakın bu üs bu eksiye karışabilirken bu üs bu eksiye karışamıyor. Peki karışıp karışmaması neyi değiştiriyor? Eksi yediyi iki defa yazdırıyor bize. Eksi yedi bir, eksi yedi iki. Eksiyi de iki defa, yediyi de iki defa yazdırıyor arkadaşlar bize. Dolayısıyla eksi ile eksinin çarpımı artı yedi kere yedi de kırk dokuz oluyor. Peki eksi yedinin ikinci kuvveti. Bakın bu parantezin dışı içinde olmadığı için, pardon parantezin dışında olmadığı için bu üs bu eksiye karışamaz. Dolayısıyla eksiyi bir defa yazarız. yediyi iki defa yazarız. bir, iki defa yazarız. Eksiyi yazdık. yedi kere yedi de kırk dokuz çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla eksi parantezin dışında bir üs varsa ve parantez yoksa bu eksiye karışamıyormuş. Dolayısıyla bu ifadelerin sonuçları birbirinden farklıdır arkadaşlar. Unutmayalım lütfen. Peki gelelim buraya. Eksi sekizin ikinci kuvveti. Eksi, bakın eksi sekizin ikinci kuvveti dediği için bu üs buna karışabilecek. Dolayısıyla yazacağız. Eksi sekiz bir, eksi sekiz iki defa yazdık. Eksi ile eksinin çarpımı artı sekiz kere sekiz de altmış dört yaptı. Peki eksi sekizin karesi. Üst tarafta bulmuştuk zaten. Ne çıkmıştı? Bunun sonucu altmış dört. Artı eksi sekizin ikinci kuvveti. Bakın parantezin dışında bir üs yok. Dolayısıyla bu eksiye karışamadığı için arkadaşlar Bu eksiği yazarız. sekizin karesinde ne buluruz? altmış dört buluruz. Peki artı ile eksi yan yana gelince eksi alınıyordu. Dolayısıyla artı altmış dörtten eksi altmış dördü çıkartınca cevabımız sıfır bulunur. Peki eksi dördün sıfırıncı kuvveti veya eksi dördün sıfırıncı kuvveti pekiştirmek için tekrar yazdım ben size bunu. Peki dışarıda sıfırıncı kuvvet varsa arkadaşlar bu eksiye karışabiliyordu. Dolayısıyla eksi bir sayı da olsa sıfırıncı kuvveti ne oluyordu? bir oluyor, cevabımız bir burada. Ancak eksi dördün sıfırıncı kuvveti parantezin dışında bir üst yoksa parantezi kullanmayabiliyorsun. Parantezin anlamı yok. Peki eksiye bu üst karışabiliyor mu? Karışamıyor. Bunu yazıyorsun. dördün sıfırıncı kuvveti ne oluyor arkadaşım? dördün sıfırıncı kuvveti bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bir oluyor. Dolayısıyla bu iki ifade de birbirinden farklı sonuç veriyor bize. Unutmuyoruz. Peki tek ve çift kuvvetlere gelelim arkadaşlar. Tek ve çift kuvvetler negatif kuvvet, negatif sayıların kuvvetlerine çok önemli. Diyor ki bize tek ve çift kuvvetler üslü sayılarda negatif sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri de arkadaşlar pozitiftir. Bakalım örneklerimize. Şimdi eksi üçün dördüncü kuvveti demiş bize. Eksi üçün dördüncü kuvveti. Eksi bir sayının çift kuvveti varsa arkadaşlar pratik yöntem olarak hemen şunu anlatayım. Eksi bir sayının çift kuvveti varsa içerisini eksiği kaldırır. İçerideki eksiği pozitif yapar. Peki üçün dördüncü kuvveti oldu mu sadece? üçün dördüncü kuvveti. Bunu da yapalım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. O da seksen bir oldu. Peki eksi bir sayının tek kuvveti var. Arkadaşlar eksi bir sayının tek kuvvetinin cevabı kesinlikle eksidir. O yüzden bunu buradan sildim artık. Ne yapacağım sildiysem? üçün beşinci kuvvetini yazacağım. Peki eksiği yazdık. Bunu öğrenmiştik. Bu eksiye bu üst karışamıyordu. üçü beş defa yazdık. Bunun cevabı da arkadaşlar küçük olduğu için, çok büyük bir sayı olmadığı için eksi iki yüz kırk üç yaptı. Şimdi gelelim buraya. Eksi bir sayının tek kuvveti var arkadaşlar. Eksi bir sayının tek kuvveti var. Bunun cevabı ne olacaktır? Eksi sayıların tek kuvvetleri eksi çıkar. Cevap eksidir. Peki buradan silebiliriz o zaman bunu. Sildim. üçün on yedinci kuvveti yazıyorum şimdi. üçün on yedinci kuvveti. Şimdi bu ifadenin eşiti buymuş. Yani eksi öne gelecek. Yani sayının eksi olduğunu, sayının negatif olduğunu söylüyor bize. Peki aynı mantıkla aşağıda var. Eksi sekizin on beşinci kuvveti. Arkadaşlar bir negatif sayının tek kuvveti varsa bunun cevabı negatif çıkar demiştik. Eksiyi buradan sildik. Negatif çıkacağını belirledik. sekizin on beşinci kuvveti, bunu şimdi yazıyoruz. Eksi altının yirminci kuvveti. Eksi bir sayının çift kuvveti varsa içerisini pozitif yapar. İçerisinin eksisini götürür yani. Cevap ne olur? altı üzeri yirmi ile aynı şey olur arkadaşlar. Çok büyük sayılar çıktığı için bunların cevaplarını bulmadık. Peki buraya gelelim şimdi.
Eksi bir sayının çift kuvveti var. Parantezin dışında ve parantezin içinde olması ne anlama geliyor? Buna bakalım. Eksi bir sayının çift kuvveti varsa parantezin dışında içerisinin eksisini siler arkadaşlar. Ne olur? Eksiyi sildi. Artık cevap artı çıkacak. Bunu kesin biliyoruz. beş üzeri yirmi. Peki eksi bir sayının çift kuvveti var. Ancak parantezin dışında değil. Parantezin dışında değilse arkadaşlar parantezin anlamı yoktur. Bunu silebiliriz. Peki bu eksiye bu üs karışabiliyor muydu? Parantezin dışında olmadığı için karışamıyordu. Bunu yazıyoruz. Yazdığımız için buradan kaldırdım. beşin yirminci kuvveti ne oldu? beşin yirminci kuvveti olarak yazdık. Yani üstteki ile alttaki arkadaşlar birbirinden yine farklı çıktı. Bunlar, buraya dikkat ediyoruz. Önemli ve dikkat yazan yerlere lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Devam ettik. Şimdi negatif üs kavramı var. Bu bizim sekizinci sınıfta arkadaşlar en önemli göreceğimiz şey. Negatif üs. Buraya kadar öğrendiğimiz şeyler yedinci sınıfa kadar gördüğümüz şeylerdi. Şimdi a üzeri eksi n ne demekmiş? A üzeri eksi n arkadaşlar bir bölü şeklinde yazacağız. A üzeri n yazacağız. Bakın burası en önemli yer. Yani eksi kuvvet bize ne yaptırıyor? bir bölü şeklinde yazdırıyor. bir bölü şeklinde yazdırıyor. Mesela on ikinin ikinci kuvveti. on ikiyi iki defa yan yana yazacağım. bir, iki. Yazdığım zaman yüz kırk dört çıkacaktır bunun cevabı. Ancak on ikinin eksi ikinci kuvveti dediği zaman eksi kuvvet varsa bakın ilk buna bakacağız üslü sayılarda artık. bir bölü şeklinde yazacağız. on ikinin ikinci kuvvetini yazacağız buraya. O da ne olacaktır? bir bölü on ikinin ikinci kuvveti biraz önce bulduk. Ne oldu? Cevap yüz kırk dört. Yani on ikinin ikinci kuvveti yüz kırk dört iken on ikinin eksi, eksi ikinci kuvveti bir bölü yüz kırk dört olacak arkadaşlar. Peki altının eksi ikinci kuvveti. Eksi kuvvet var. bir bölü şeklinde yazacağız. altı üzeri iki yazdık. O da bir bölü otuz altı oldu. beş üzeri eksi üç. Eksi kuvvet var. bir bölü şeklinde yazacağız o zaman. beş üzeri üç yazdık buraya. O da bir bölü beşin üçüncü kuvveti beş çarpı beş çarpı beşten bulabiliriz. O da bir bölü yüz yirmi beş çıkar cevabımız. Tamam. Peki beş üzeri eksi dört. Şimdi çift kuvvet ve tek kuvvet burada da geçerli arkadaşlar. Çift kuvvet varsa dışarıda eksi dört de olsa, eksi üç de olsa, eksi beş de olsa teklik çiftlik yine geçerli arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Eksi dört çift bir sayı. Dolayısıyla eksi sayıların çift kuvveti varsa parantezin dışında bu eksiyi buradan kaldırtırır. Ne olur? beş üzeri eksi dört olur. Biz bunu bulmuştuk yukarıdaki gibi mesela. Eksi kuvvet ne yapar? bir bölü beş üzeri dört olarak yazdırır. O da bir bölü beşin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş yapar arkadaşlar. Devam ettik. Şimdi geldik buraya. Eksi beş üzeri eksi dört. Şimdi bu eksiye bu üs karışabiliyor mu? Karışamıyor. O zaman ben bu eksiyi belirledim. Buradan kaldırdım bakın. Belirledikten sonraki sayıdan kaldırıyoruz. Kafamız karışmasın. beş üzeri eksi dört. Şimdi beş üzeri eksi dört ne demek? bir bölü beş üzeri dört demek.
Eksi vardı. Eksiyi yazdım. bir bölü beşin dördüncü kuvveti yukarıda bulmuştuk. altı yüz yirmi beş. Yani üst taraftaki üst taraftaki işlemimiz bir bölü altı yüz yirmi beş. Alt taraftaki eksi bir bölü altı yüz yirmi beş çıktı. Unutmuyoruz. Peki eksi birin eksi seksen üçüncü kuvveti. Arkadaşlar seksen üç nedir? Tek bir sayıdır değil mi? Dolayısıyla eksi bir sayının tek kuvveti eksi çıkacak. Bakın bunu belirledikten sonra bunu buradan kaldırabilirsiniz. Peki birin eksi seksen üçüncü kuvveti ne demek? birin bütün kuvvetleri neydi arkadaşlar? birin bütün kuvvetleri birdi. Dolayısıyla eksi birin eksi seksen üçüncü kuvveti ne oldu? Eksi bir oldu. Peki devam ettik. Eksi üçün eksi on sekizinci kuvveti. Arkadaşlar çift eksi on sekiz çift bir kuvvet. Dolayısıyla bunu buradan kaldırttırır bize. Kaldırdı, ne oldu? üç üzeri eksi on sekiz oldu artık. üç üzeri eksi on sekiz oldu. Şimdi burada ise eksi bir sayının çift kuvveti var ama çift kuvvet parantezin dışında değil. Dolayısıyla bu eksiye bu üst karışamıyor. Karışamadığı için de ben eksi bir sayının çift kuvveti diyemeyeceğim burada. Karışamadığı için. Karışmadığı için bu eksi her zaman burada bulacak bu eksi. Bunu buradan kaldırdık. üç üzeri eksi on sekiz, üç üzeri eksi on sekiz olarak yazdık. Peki bakın birisi üç üzeri eksi on sekiz çıktı. Üst taraftaki ifade, alt taraftaki ifade de eksi üç üzeri eksi on sekiz çıktı. Buradan işlemin farklı olduğunu, farklı olduğunu size göstermek istedim. Peki devam edelim arkadaşlar. Negatif kuvvetlerle alakalı. Burada kuvvetlerle alakalı sorularımız var. Negatif kuvvetlerde olacaktır. Peki eksi üçün dördüncü kuvveti. Arkadaşlar eksi üçü dört defa yan yana yazacakmışız. Ya da eksi bir sayının çift kuvveti varsa bu eksiyi buradan kaldırdı, parantez içine artı yapar. Dolayısıyla üçün dördüncü kuvveti ne oldu? seksen bir oldu. Artı eksi bir sayının çift kuvveti diyemeyiz burada. Çünkü parantezin dışında değil. Eksiye bu üst karışamadığı için cevabımız eksi çıkacak. Bunu buradan kaldırdık. Peki ikinin dördüncü kuvveti ne oldu arkadaşlar? on altı oldu. Devam ediyoruz. Artı eksi bir sayının çift kuvveti var diyemeyiz çünkü parantezin dışında değil. Ek, bu eksiye bu üst karışamıyor yine arkadaşlar. Eksiyi yazdık. Buradan kaldırdık. üçün ikinci kuvveti ne oldu? dokuz oldu. Artı eksi birin sıfırıncı kuvveti parantezin dışında sıfır olduğu için arkadaşlar içerisini çift sayıdır sıfır aynı zamanda. İçerisini pozitif yapar. Pozitif yaptı. Dolayısıyla birin sıfırıncı kuvveti ne oldu? bir oldu. Biz bu işlemi yaparsak burası eksi yirmi beş yapar. seksen bir artı eksi yirmi beş artı bir. Peki seksen birden yirmi beş çıkaracağız. Değil mi? Zıt işaretli oldukları için. seksen birden yirmi beş çıkarttık. on birden beş çıkarttık altı. Ee, yedi kaldı. yediden iki çıkarttık beş. elli altı artı elli altı. Bir daha elli yedi çıktı işlemimizin sonucu. Peki devam edelim. Alttaki sorumuza bakalım.
Eksi birin sıfırıncı kuvveti arkadaşlar. Eksi birin sıfırıncı kuvveti. Çift kuvvet olduğu için içeriye artı yaptı. birin sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. Yazdık. Peki eksi sekizin sıfırıncı kuvveti. sıfır çifttir arkadaşlar. Çift olduğu için içerisine artı yaptı. sekizin sıfırıncı kuvveti ne oldu? Yine bir oldu. Peki devam edelim. Eksi dokuzun sıfırıncı kuvveti sıfır. Bu eksiye karışamadığı için eksiyi yazdık. dokuzun sıfırıncı kuvveti birdir. Burada artı var. Şöyle karıştırmak için parantez kullanalım. Eksi birin dördüncü kuvveti arkadaşlar. Bu eksiyi yazdım zaten ben. birin dördüncü kuvveti nedir? birdir. Dolayısıyla üst tarafı bir yapalım. Şimdi iki tane eksi yan yana gelmiş. Artı yapacağız mı hocam hemen? Yapmayacağız arkadaşlar. Üslü sayılarda iki tane eksi yan yana gelince hemen artı yapılmaz. İlk olarak üslü sayının değeri bulunur ondan sonra. Dolayısıyla eksiyi yazdım. Eksi bir sayının çift kuvveti var. Eksi sayıların çift kuvvetleri pozitif olacağı için içerisinin eksisini kaldırın. Onun karesi ne oldu? yüz oldu. Peki işlemimizi yapıyoruz şimdi. İşlemi tekrar yazalım şuraya. bir artı bir artı eksi bir eksi bir eksi yüz. Bu ifadenin cevabını arıyoruz. Şimdi artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. bir ile eksi bir birbirini götürdü. Cevabımız ne kaldı arkadaşlar? Eksi yüz kaldı. Cevabımız Denizli oldu. Evet, üslü sayıların son konusu arkadaşlar. Rasyonel sayıların kuvvetleri. Şimdi iki bölü üçün dördüncü kuvveti ne demek? iki bölü üçü dört defa yan yana yazacağız. iki bölü üç, iki bölü üç, iki bölü üç, iki bölü üç yan yana yazdığımız zaman paylar çarpılır. Paya yazılır. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Paydalar çarpılır. Payda yazılır. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi, yirmi yedi kere üç seksen bir olur. on altı bölü seksen bir. Peki dört bölü onun ikinci kuvveti ne demek arkadaşlar? dört bölü on iki defa yan yana çarpıyoruz. dört bölü on çarpı dört bölü on. Peki çarpım yaptığımız zaman dört kere dört on altı, on kere on da yüz oldu. Peki eksi kuvvetleri var rasyonel sayıların. Arkadaşlar eksi kuvvetin anlamı içerisini ters çevirmek demek. Eksi kuvvet içerisini ters çeviriyor, takla attırıyor. Yani üç bölü ikinin artık kendisi de pozitif oluyor dördüncü kuvveti. Peki üç bölü ikinin üç bölü ikiyi dört defa yan yana yazacağız. Bunu başka bir özellikle daha yapacağız. Üslü sayıların özelliklerinde sonraki konumuzda arkadaşlar seksen bir bölü on altı yapacak. Yani iki bölü üçün dördüncü kuvveti on altı bölü seksen bir. iki bölü üçün eksi dördüncü kuvveti arkadaşlar seksen bir bölü on altı. Yani pay ve payda yer değişti. dört bölü onun eksi ikinci kuvveti eksi kuvvet içerisini ter, yön, yer değiştirdi arkadaşlar. on bölü dördün ikinci kuvveti on bölü dört çarpı on bölü dört, o da yüz bölü on altı yapar. Devam edelim. sıfır virgül altının eksi üç, eksi üçüncü kuvveti. Arkadaşlar altı bölü ondur değil mi? sıfır virgül altı. Eksi üçüncü kuvvet ne yapacak? Eksi kuvvet içerisini yer değiştirdi. on bölü altının üçüncü kuvveti, o da on bölü altı çarpı on bölü altı çarpı on bölü altı, o da bin bölü altı kere altı otuz altı, otuz altı kere altı iki yüz on altı yaptı. Peki devam edelim şimdi işleme. on üzeri eksi iki. Eksi kuvvet içerisini arkadaşlar ya da eksi kuvvet varsa bir bölü şeklinde yazdırıyordu bize. bir bölü on üzeri iki. O da bir bölü yüz oldu. Artı devam ediyoruz. Eksi beşin sıfırıncı kuvveti kaç olur? Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir arkadaşlar. Peki eksi artı eksi üçüncü kuvvet var arkadaşlar. Eksi üçüncü kuvvet eksi bir sayının e, tek kuvveti var. Dolayısıyla burada buna kar-, eksiye karışamadığı için eksiyi yazdık. beşin eksi üçüncü kuvveti bir bölü beş üzeri üç. O da bir bölü yüz yirmi beş yapar. bir bölü yüz yirmi beş artı eksi kırkın sıfırıncı kuvveti. Eksiye karışamıyor bu sıfır. Dolayısıyla eksi bir çıkıyor. Bunları götürdüğümüz zaman burada işlemi yapacağız artık. Bunlar kaçta işlenir? binde işlenir. Bunu onla, bunu sekizle genişletirsek arkadaşlar. on bölü bin eksi sekiz bölü bin, o da iki bölü bin olur işlemin sonucu arkadaşlar, ya da bir bölü beş yüz olarak sadeleşebilir. Peki devam ettik. Ahmet üslü sayılarla ilgili aşağıdakileri öğrendiklerini yazmıştır diyor arkadaşlar. Öğren Kaçının cevabını yanlış yazmıştır. Peki ikiyi üç defa yan yana çarparsak bir, iki, üç cevabımız sekiz olur. Doğru. iki üzeri eksi üç bir bölü iki üzeri üçtür arkadaşlar. bir bölü sekiz olur. Doğru. Peki iki üzeri eksi üç eksi iki çarpı pardon eksi iki çarpı eksi iki o da eksi sekiz çıkar. Bu da doğru. iki üzeri eksi iki eksi kuvvet varsa içerisini arkadaşlar pozitif yaptı. ikinin eksi ikinci kuvveti o da bir bölü dörttür. Yanlış. iki, eksi ikinin dördüncü kuvveti arkadaşlar bütün sayıların çift kuvvetleri pozitif yapar. Burada negatif bir cevap vermiş. Yanlış. Eksi ikinin sıfırıncı kuvveti sıfırıncı kuvveti arkadaşlar. Bu e, sıfır e, eksiye etki etmez arkadaşlar. Eksi yazar. ikinin sıfırıncı kuvveti arkadaşlar bir olur. Eksi bir olur. Bu da yanlış. Dolayısıyla kaç tane yanlış oldu? üç tane yanlış. Cevabımız Ceyhan oldu.